Kanala abone olmayı unutmayın. Engin Binici. Entropi Biyoloji. Entropi Biyoloji. Abone olarak destek verebilirsiniz.
Değerli öğrencilerimiz, kulaktan devam ediyoruz. Kulak işitme ve denge ile ilgili e, sorumlu bir organımızdır demiştik arkadaşlar. Şimdi e, iç kulak tabii ki ne dedik? Hem işitmeyle hem de denge ile ilgili yapılar bulunmaktadır. E, bu e, kesecik, e, tulumcuk ya da kırbacık veya yarım daire kanalları, bunlar denge ile ilgili e, görevli olan yapılar iken dalız ve salyangoz da işitme ile ilgili demiştik. Şimdi biz denge ile ilgili görev alan işte tulumcuk, e, kesecik ve yarım daire kanallarını, yarım daire kanallarının e, çalışma mekanizmalarını anlatacağız arkadaşlarım. Şimdi normalde baktığımızda yarım daire kanallarının çalışmasına bir baktığımızda öncelikle başımızın, başımızın sağa ve sola doğru e, hareketinden kaynaklı olarak veya öne ve arka doğru hareketinden kaynaklanan e, bu durumlardaki içerisinde bulunan bu yarım daire kanalların içerisinde bulunan sıvı ve bu sıvının hareketine bağlı olarak da e, işitme impulslar oluşacak. Bu impulslar da uyartılar da beyinci işte ilgili kısma gidecek ve denge sağlanmış e, olacaktır. Şimdi dikkat ederseniz arkadaşlar burada ampula dediğimiz kısımda ve kupula dediğimiz şeffaf bir yapı bulunmaktadır. Bu şeffaf kupula dediğimiz yapının içerisinde şurada içerisinde tüy hücreleri, kirpikler bulunmaktadır. Ve burada başımızı sağa ve sola doğru hareket ettirdiğimiz durumlarda işte bu kupula içerisindeki sıvının hareketiyle birlikte kupulanın hareketi ve bunun içerisindeki tüylerin hareketine bağlı olarak da bir elektriksel uyartılar oluşuyor. Bu elektriksel uyartılar, impulslar ne yapacak? Bu sefer beyinciye, yani dengenin e, kontrol edildiği organa gidecek ve denge durumu sağlanmış olacaktır. Başımızı öne ve arkaya doğru yine aynı şekilde yaptığımızda bu sefer yine yarım daire kanalların içerisinde bu sefer de ne yapacak? Öne ve arkaya doğru bu sefer sıvıda akışlar olacaktır. Ve buna bağlı olarak yine bu kupula dediğimiz, şeffaf dediğimiz yapı ve bu yapının içerisindeki tüy hücrelerinde gördüğünüz gibi yine bir hareketlenme olacaktır. Bu hareketlenmeye bağlı olarak da bu sefer yine impulslar oluşacak. Bu dediğimiz kupula dediğimiz bir yapı. Buradaki tüy hücrelerini görüyoruz.
Bunlar ne yapacak? Hareket etmesine bağlı olarak bir impuls oluşacak ve bu impulsla da uyartılar yine beyin ve beyinciğe iletilerek denge durumu korunmuş olacaktır. Şimdi bu sefer biz başımızı, başımızı sağa ve sola doğru yine çevirdiğimizde yine bu sefer yarım daire kanalları içerisindeki, bu sefer buradaki yarım daire kanallarımız görüyorsunuz sırasıyla bu sefer buradaki sıvı akışı e, olacak ve bu e, sıvı akışında da yine o şeffaf yapımız kupolada ve onun içerisindeki tüy hücrelerinde impuls oluşacak ve bu impuls, e, elektriksel impulslar yine sinir lifleriyle birlikte beynin ve beyinciğe iletilerek e, denge durumu korunmuş olacaktır arkadaşlar. İşte gördüğünüz gibi yarım daire kanalının çalışması bu. Peki tulumcuk ve keseciğin çalışmasına baktığımızda ise burada otolit taşlar vardır arkadaşlar. Tulumcuk ve kesecik statik denge, yani yer çekimine göre dengeyi ne yapıyordu? Sağlarken yarım daire kanalları sağa, sola, öne, arkaya doğru hareketten kaynaklanıyordu. Bakın burada da bu sefer tüy kirpikleri, işitme taşları, otolit taşlar, kalsiyum karbonatları bu taşlar bulunmaktadır ve bunların yaptığı basınçtan dolayı bir elektriksel uyartı oluşur ve bu uyartıyla birlikte de ne yapacak? İmpuls yine beyin ve beyinciğin ilgili kısmına yani gidecek ve denge durumu korunmuş olacaktır.